Ezilenlerin gür sesidir o. Suskun dünyanın hür sesidir o.
Selam arkadaşlar. Bugün midde Yasuo oynuyorum. Sarı build Yasuo yapacağız abi. Efsane olacak. Kostüm kırmızı, vuruşlar sarı.
Bir ışıklar, atom bombası falan.
Ulan deli.
Evet, karşımda Vlad var abi. Şöyle videonun girişindeki montaj hoşuna gittiyse 50.000 kişi izliyorsa moruk 5000 like geliyor. Bu ne demek oluyor? 10 kişiden 1 like atıyor demektir. Çok mu zor abi? Şu like tuşuna basmak cidden 10 kişiden 2 kişi olmuyor mu? Şöyle arkaya da verdik mi gaz müziğini? Teşekkür ediyorum şimdiden like'larınız için. Bence yapabiliriz. Başarabiliriz. <laughs> Evet, şimdi moruk ben bu Vlad'a ne yapayım? 10.000 like demeyi de unutmayalım. Şöyle Vlad'da şimdi fantezi yapmamız yok mu? Bak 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 bak. Sarı bar var ya, nasıl geliyor üstüme.
Sarı.
<laughs>
Şimdi onlardan hasarı yemeyeyim.
Alttan zart diye geçirip arkasına geçeyim. He?
Ama ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Zorlama Jarvan da. Bu nereden çıktı lan? Hiç görmedim ha. Allah belanı vermeye. Genk gel, genk gel.
Jungle gel jungle.
O gel diyor, bu git diyor.
Alırım oğlum bak. Bu canla bile alırım seni. Beni deli etme.
Bekle canım 2 dakika, ne olacak ki? Akuva yapacaksın. Ver lan bilgisayarı.
Oğlum sen hayırdır?
Ananı var ya yatırır yere, ağzını burnunu kırar, pert ederim.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan. Yapmayacaklar. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak. Anladın mı beni?
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Sakin ol oğlum. Ama kule. Ciddi misin? İnanılmaz. Aha geri atladı. Lan. Gel aslan parçası, gel oynayalım. Gel. 6 level olmam umurumda değil.
Geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz.
Vazgeçtim umurumda.
Döneceğim oraya.
Baba sakin olun. Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Gel. Gel baba, ben de altayım şimdi. Oyna abicim. Olay budur moruk. Sen kimsin lan? Ha? Oyna. Aşkım gel oynayalım gel.
İndir elini, indir lan o elini.
Ne oldu? Ne oldu? Girmiyorsun W'ne.
Harfleri bulamadım. Bak bulamadım gene.
Girdi lan.
Çık git lan. Çık. Mafmaya sufatlar.
Hayırdır, kime şekil yapıyor? Abi can çekti. Ölüyordu 34 candı. Bir kere daha vurdu. İnanamıyorum ya.
Gelelim Varan 2'ye. Varan 2.
Gelme üstüme gelme.
Hayır. İnanamıyorum. Ay kıs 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 kıs.
Lili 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 li.
<laughs> Lan oğlum. Moruk rünlerim şu anda sol altta, böyle girmek oynamak isteyen varsa. Evet, tekrardan sağlardayız. Aşkım selam.
Aleykümselam.
Basacağım mı? Basacağım mı gölgene? Ay. Aldım. Vallahi aldım, billahi aldım.
O nasıl göbek lan öyle?
Çık git lan. Tık tık.
Hadi oyna benimle. Oyna benimle.
Al kendini git. Arkana bakma moruk. Ben de başımı tam sağa çeviriyorum. Bakmıyorum gidişine.
Ha? Kork kork elini al.
Kelebek makarna gibi vur, ger beni.
2K, 5K.
Ay ultisi yok ki bu çocuğun, az önce kullandı. E ne oldu? Aşkım tekrar ben geldim, ne haber?
Seni tanıdığım güne nalet olsun seni.
Tortum.
Soruya geto.
Vallahi tuttu. Oğlum bu çar ne be? Vallahi billahi seviyorum Yasuo oynamayı ya. Botta action 4 var. Kızlar. Bakayım ultim yok ama Soraka gibi tehlike var. Bakayım kesebilir miyim lan? Emin olamadım şu an. Dur bakayım. Ulti at Ezreal, ulti at Ezreal. Sam. Ananı arvadını atmasaydın keşke. Tık. Tamam, tertemiz abi. Gerisi fasafiso. Evet, tekrardan Vlad'ımızın yanına gidiyoruz. Çerez gibi kesiyoruz. Adam ilk dakikada beni doğramıştı ama fark eder mi moruk? Sarı bulut farkı falan. <laughs> Aha, açıldın mı lan? Ken açıldın mı Ken?
Ha keke.
Yedim oğlum ben şimdi.
Sönmez abi manita geleyim.
Ne girdin?
Sönmez abinin koyayım keke.
Gel gel devam et gel. Gel devam et gel. Korkuyor benden moruk. İki kere kestim ya. Girmeye korkuyor artık.
Ulan moruk herkesten korkar olduk ya.
Da yersin sen. Ben de geliyorum lan. Ultim var, ultim var. E atarım, ulti atarım. Bırak kulemi, bırak. Bırak adam açılsın, yoksa gelmiyor. Yakala o adamı.
Yapma yapma.
Oha! Oğlum adamı ne vuruyorum? Tavuk gibi biçiyorum lan. Vallahi döner gibi biçiyorum adamı. Moruk bota gel. Bota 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 bota. At ulti ona. Allah kahretmesin seni. Ona ulti. <laughs> Gene öldü moruk. Bilerek beslemiyor. Ben çok iyiyim.
Evet abi, statiğin itemi bitmek üzere. 500 gold. Abi karşı takımın 3 tane oyuncusu şu an ejderde diye tahmin ediyorum. Dur bakayım ne yapabileceğim. Allah. Vay, hazırlıklılar. Hazırlıklılar. Geliyorum. Ay öldü bizim çocuk. Ay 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 ay, 4 tane oyuncusu 3 pardon. Bu adam beni görüyor herhalde. Aynen. Aynen görüyor. Anital. Anital Lux. Ama
Ya Resulallah, ben nerede hata yapıyorum? Allah'ım sen benim günahlarımı affeyle ya.
bana bir şeyler at oradan.
Aspo abiden çok güzel bir parça geliyor arkadaşlar. Kendi sesinden, orijinal sesinden dinleyeceğiz. Buyur kardeşim benim. Ben bu tarz müzikleri dinlediğim zaman kıllarım diken diken oluyor. Bilemiyorum niye böyle oluyor ama.
Vallahi bu da beni kesiyordu. Vallahi kesemedi. Gragas öldün mü? Neden vurmadın? Ölür diye düşündüm. Sen tamamlarsın dedi bana ultiden çıktıktan sonra, sen de vurmadın. Ne kadar meraklısın kill salmaya lan. Ama helal olsun. Senin gibi jungle yok moruk. Öleceksin. Beni mi keseceksin? Gel aşkım buraya. Neler yapıyorsun ogün? Böyle oynama, adamlar da oynasın. Ezreal geldim kanki. Dayan. Dayan geldim. Dayan şuraya yanaş. Bekle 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 bekle. Hop. Sürpriz. Vallahi moruk büyük sürpriz oldu adama. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel lan gel, çarpına başlatma gel. Aha Caitlyn burada. Ne oldu? Ananı arvadını dojlara bak, faker mıyım be? Evet arkadaşlar, öteki sarı build'imizin parçası Randuin olacak. Bakalım düz vuruşlar engelleyecek. Caitlyn çok vuruyor çünkü bana. Gördüğünüz üzere hem de tanklık kasacak. Hadi kanka çalarsın sen onu. Çaldım mı be? Oğlum siz hayırdır lan? Anne arvadını, anne arvadını, oğlum oğlum. Şunu vurun. Onu öldürün onu. Onu bırakmayın, sağ bırakmayın onu. Bak bak bak, kaçmaya mı çalışıyor? Nereye kaçan oğlum? Hepsi hesaplı bunların. Kaçıyor. Kaçtı. Çok gaza geldim çok. Çok gaza geldim çok çok. Gaza gelmesem öldürür. Ah geldim mi? Geldim mi? Ölümüne geldim mi?
Hadi artık E atabileyim. Ay ananı arvadını sizin. Oh my gosh. Teşekkür ediyorum kanka. Sen olmasan ikisini de kesemeyecektim. Bak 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 bak. Vallahi çok teşekkür ederim Vlad'cığım. Soraka açılsan azıcık. Ne izliyorsun lan? Ay yak sık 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 sık. Vallahi ölmedim. Tamam. Oha! Ah! Oh my god! Hadi Malphite, ultin geliyor. Ultin gerek kalmadı. Güzel. Oh my gosh! Süpersin. Süpersin Malphite. Sen gel buraya. Oradakiler ne oldu? Tamam. Aa penta. Vallahi penta attım. Vallahi attım pentayı. Atamadım. Ne oldu? Çaldılar değil mi birini? Şakasın. 4'te 4. 4'te 4.
Quadra kill.
Dedi dedi. Onu ben koyarım montajda. <laughs> Bazı masalar çok rahat penta atardım ya. Ben bir base atayım. Moruk son itemi de aldık. Artı iksirimizi çektik. Full artı full oldum abi. Şu anda bir pentamız var ya. Penta ile kapatalım oyunu. Baba bu ne yapıyor? Aa bizim Lux'ı kesiyordur. Aha. Ananı arvadını. Abi inanamıyorum. Zıplattığı için vuramadım. 2'de 2. 3 bu 3. Bu 3. Soraka öldü ama ya. Soraka öldü ya. Penta quadra bari. Quadra o da öldü. Gel quadra. Geliyorum oğlum. Çakma quadra atıyoruz ama 2'dir olsun. Tut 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 süle tut. Oyna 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 oyna. Holy crap. Adamsın kanka sen. Öl ama öl öl. Öl be lan vicdansızlar. Şöyle kapattım ama kanka yan kapattım, tam kapatamadım. Elimden geleni yaptım Ezreal. Bu da kaçıyor, minyonlar blokluyor beni ya. Vay arkadaş nedir sizden çektiğim ya. Heh yetiştim var. Allah Allah ölmüyorlar, kanser ettiler beni.
<laughs> Malphite ananı arvadını ne yaptın keke? Ama alttaki susturma beni benden alıyor ya. Aha. Tamam. Devam. Devam et. Devam et. Hadi oğlum çok uzaksınız be bize be. Aha. Çok iyisin. Ulan oğlum o çok saniye geçti ya. 3'te 3'e saymayacak bile. Çok uzaklardık. Gidene kadar zaten süre bitti. Of nalan of. Oha. Bu ne yiyor lan benden öyle? Evet, oyunu kapattık abi. Daha zaten Darius ayrılmıştı. Gelmiyordu bile fightlara. O yüzden penta atmamız zordu. Çıkarken videoyu beğendiysen beğenip abone olabilirsin. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?